Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Sistem Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Çap Yayınları dokuzuncu sınıf matematik fasiküllerini çözmeye devam ediyoruz. Mantık konumuzu bitirmiştik. Şimdi kümelere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, on numaralı kazanım testimizin ilk sorusu. Kümesinin kaç tane alt kümesi vardır diye sorulmuş. Formülümüz belliydi. Kümenin eleman sayısını ikinin üzerine yazacaktık bize alt küme sayısını vermesi için. Eleman sayımıza bakıyoruz. beş tane elemanı var. Öyleyse ikinin üzerine beş yazdığımızda beş tane ikinin yan yana çarpımı cevabımız otuz iki olmalı, yani C seçeneği. Evet, geçelim hemen ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda kümesinin kendisi hariç kaç tane alt kümesi vardır diye sorulmuş. Önce eleman sayısını belirlememiz gerekiyor. Şu virgüle kadar birinci eleman, sonra şu ikinci eleman bakın virgüle kadar, şu üçüncü eleman diğer virgüle kadar, sonra şu diğer virgüle kadar bakın dördüncü eleman, sonra da paranteze kadar olan beşinci eleman. Yani her virgül, dışarıdaki her virgül bize elemanları ayırıyor. Fakat parantez içindeki virgülleri saymıyoruz tabii ki. Öyleyse toplam beş tane eleman, elemanımız var. Alt küme sayısı iki üzeri beş ile bulunabilir. iki üzeri beş eşittir otuz iki tane alt kümesi var. Fakat bizden ne istemiş? Kendisi dışındaki. Biz biliyoruz ki bu otuz iki tane alt kümeden bir tanesi kendisiydi. Öyleyse kendisini çıkartırsak kendisi haricinde, yani öz alt kümesi otuz bir tane olmalı. Geçelim arkadaşlar üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda yüz yirmi sekiz tane alt kümesi olan bir kümenin kaç tane elemanı olduğu sorulmuş. Biliyoruz ki biz kümendeki eleman sayısını ikinin üzerine yazdığımızda bu bize alt küme sayısını veriyordu. Acaba ikinin üzerine kaç yazarsak sonuç yüz yirmi sekiz çıkar? yüz yirmi sekiz asal çarpanlarını ayırarak bulabilirsiniz. yüz yirmi sekizi ikiye böldük altmış dört, ikiye böldük otuz iki, ikiye böldük on altı, ikiye böldük sekiz, ikiye böldük dört, ikiye böldük iki, ikiye böldük bir. Evet, saydığımızda arkadaşlar yedi tane ikinin yan yana çarpımı bize yüz yirmi sekizi veriyor. Demek ki kümemiz yedi elemanlı olmalı. Geçelim dördüncü sorumuza. Kendisi ve boş küme hariç iki yüz elli dört tane alt kümesi varmış. Bu küme aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu iki yüz elli dörtten yararlanarak biz önce küme kaç elemanlı onu bulmamız gerekiyor. Ee, ne diyelim, kümemiz n elemanlı olsun. Bu durumda alt küme sayısı ne olur? Ee, iki üzeri n olur alt küme sayısı. Fakat kendisi hariç bir de boş küme hariç. Biliyoruz ki biz tüm alt kümelerin içerisinden bir tanesi kendisi, bir tanesi boş küme. Öyleyse iki tane tüm alt küme sayısından ikiyi çıkartırsak sonuç iki yüz elli dört oluyormuş. O zaman bu eksi iki karşı artı iki olarak geçerse tüm alt küme sayısı iki yüz elli altı olur. Biz bir önceki sorudan ikinin yedinci kuvvetinin yüz yirmi sekiz olduğunu biliyorduk. Öyleyse yüz yirmi sekizin iki katı iki yüz elli altı olduğuna göre kümemiz sekiz elemanlı olmalı. Şimdi şıklardan sekiz elemanlı olan şıkkı arıyoruz. A seçeneğine bakarsak liste yöntemiyle A kümesini yazmak istersek eksi üç ile beş arasındaki tam sayılar eksi üç dahil eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş. Elemanlarını sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz elemanlı. Öyleyse A kümesi olamaz. B kümesine geçelim. Eksi beş ile sekiz arasındaki doğal sayılar. Ama burada doğal sayı dediği için sıfırdan başlatabiliriz. Negatif doğal sayı yok. bir, sıfır, bir, iki, üç diye devam ediyoruz. sekize dahillik de verilmiş. Bu kümenin elemanlarını sayarsak bakın sekiz tane pozitif sayı var. Bir de sıfır var. dokuz tane. Bu kümede dokuz elemanlı. Bu da olmadı. Gelelim C şıkkına. C şıkkında x'lerden oluşuyor. Öyle ki x yirmiden küçük asal sayılarmış. Bakalım yirmiden küçük asal sayılar sekiz tane olacak mı? En küçük asal sayımız iki, sonra üç, sonra beş, sonra yedi, sonra on bir, sonra on üç, sonra da on yedi, bir de on dokuz var. Kaç tane asal sayı oldu yirmiden küçük? dört, sekiz tane. Evet, ce-, cevabımız C seçeneği olmalı. Geçelim arkadaşlar on bir numaralı testimizin ilk sorusuna. Bir kümenin tüm alt kümelerinin sayısı ile öz alt kümelerinin sayısının toplamı altmış üçmüş. Buna gö-, göre küme kaç elemanlıdır denmiş. Bu soru arkadaşlar iki farklı şekilde yapılabilir. Birinci yol şıkları deneyerek yapabilirsin. Mesela kümemiz üç elemanlı olsa o zaman alt küme sayısı iki üzeri üç olur. E, öz alt küme sayısı da iki üzeri üçten bir eksik olur. Yani alt küme sayısının bir eksiği olur. Dolayısıyla sekiz artı yedi toplam on beş yapıyor alt küme sayısıyla öz alt küme sayısının toplamı. Demek ki A seçeneği değil. Eğer kümemiz dört elemanlı olursa alt küme sayısı on altı tane yapar. E, öz alt küme sayısı da on beş tane yapar. İkisinin toplamı da otuz biri veriyor. Bu da değil. Öyleyse C şıkkına bakalım. Kümemiz beş elemanlı olursa alt küme sayısı iki üzeri beş yani otuz iki tane alt kümesi var. Kendisi dışındaki alt kümeleri yani öz alt kümeleri otuz bir tane. Topladığımızda altmış üçü veriyor. Öyleyse cevabımız C seçeneği olmalı. İkinci yolumuz ise denklem kurarak çözeceğiz. Ee, bu kümenin n tane elemanı olsun. O zaman alt küme sayısı iki üzeri n olur. Öz alt küme sayısı da iki üzeri n eksi bir olur. Yani alt küme sayısının bir eksiği. Bunlar toplandığında bize altmış üçü veriyormuş. iki üzeri n ile iki üzeri n toplanırsa iki tane iki üzeri n yapar. Eksi bir de karşıya geçerse altmış dört yapar. iki tane iki üzeri n altmış dört ise demek ki iki üzeri n otuz iki olmalı. Peki n'in hangi kuvveti otuz iki idi? beşinci kuvveti. Demek ki kümemiz beş elemanlı olmalı. Geçelim arkadaşlar on bir numaralı testimizin ikinci sorusuna. A kümesinin alt küme sayısı altmış dört. B kümesinin öz alt küme sayısı ise on beş. Bu iki kümenin elemanları toplamını bizden istemiş. Şimdi A kümesinin eleman sayısına n dersek alt küme sayısı öz alt, e, alt küme sayısı iki üzeri n'e eşittir. Bu da altmış dört. Peki küme kaç elemanlı olursa altmış dört tane alt kümesi olur? Tabii ki altı tane ikinin yan yana çarpımı altmış dört. Demek ki A kümesinin eleman sayısı altı olmalı.
Geçelim B kümesinin öz alt küme sayısını bulmaya. Öz alt küme sayısı bulunurken alt küme sayısının bir eksiği kadardı. Ee, B kümesinin eleman sayısı M olsun. O zaman B kümesinin alt küme sayısı iki üzeri M olur. Öz alt küme sayısı iki üzeri M eksi bir olur. Dolayısıyla eksi bir karşıya geçerse demek ki B kümesinin alt küme sayısı on altı olmalı. Buradan da M'nin dört olduğunu buluyoruz. Yani B kümesi de dört elemanlı. A kümesinin eleman sayısıyla B kümesinin eleman sayılarının toplamı da on olmalı. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda eleman sayısı üç artırıldığında alt küme sayısı yüz on iki artan kaç eleman, e, küme kaç elemandır denmiş. Eleman sayısı üç artırıldığında alt küme sayısı yüz on iki artıyormuş. Yine iki yolla yapılabilir. Ee, birinci yol şıklardan giderek yapılabilir. Bir de üslü bir denklem kurarak, denklemi çözerek yapılabilir. İsterseniz önce şıklardan gidelim. Diyelim ki bize küme kaç elemandır diye soruyor ya. Küme bir elemanlı olsa. O zaman alt küme sayısı ne yapar? iki üzeri birden iki yapar. Peki kümenin eleman sayısı üç artırılırsa o zaman dört elemanlı olur. Alt küme sayısı da iki üzeri dört ne yaptı? on altı oldu. Alt küme sayısı. Eskiden kaçtı? birdi. Ne kadar arttı? on beş arttı. Ama yüz on iki artması gerekiyor. Demek ki A seçeneği değil. Gelelim B seçeneğine. Kümemizin iki tane elemanı olursa alt küme sayısı dört yapar. Ee, eğer alt, e, eleman sayısını üç artırırsak o zaman eleman sayısı beş olur. Buradan da alt küme sayısı otuz iki oldu. Ama yüz on iki artmadı yine. Gelelim C seçeneğine. Şuraya okumuzu çekelim. Eğer kümemiz üç elemanlıysa alt küme sayısı sekiz olur. Kümemizin eleman sayısını üç artırırsak o zaman altı elemanlı olur. Alt küme sayısı altmış dört olur. Yine yüz on iki artmadı. Gelelim D seçeneğine. Kümemiz eğer dört elemanlıysa alt küme sayısı on altı olur. Kümemizin eleman sayısını üç artırırsak dört eleman vardı, yedi elemana çıktı. Buradan yüz yirmi sekiz tane alt kümesi oldu. Kaç artmış olur arkadaşlar? yüz on iki artmış olur değil mi? yüz yirmi sekizden on altıyı çıkartırsak yüz on iki artmış olur. Yani cevabımız D seçeneği. Gelelim ikinci yola, yani denklemle çözüme. çözüme. Kümemizin eleman sayısına n diyoruz. N tane elemanı olsun. Bu durumda eleman sayısını üç artırırsak n artı üç tane elemanı olur kümemizin. Ee, n artı üç tane elemanı olursa alt küme sayısı iki üzeri n artı üç olur. Eskiden alt küme sayısı neydi? iki üzeri n'di. Bu yeni oluşan alt küme sayısı eski alt küme sayısından yüz on iki fazlaymış. Yani bundan bunu çıkarttığımızda yüz on iki çıkmalı. Üslü sayılarda toplama çıkarma yapmak için hem tabanlar hem üsler aynı olmalıydı. Fakat bunun üssü bunun üssüyle aynı değil. O zaman bu iki üzeri n artı üçü iki üzeri üç çarpı iki üzeri n diye parçalıyoruz. Sonra bunları birbirlerinden çıkarttığımızda yüz on ikiyi verecek. iki üzeri üç biliyorsunuz sekiz. Dolayısıyla sekiz tane iki üzeri n'den, burada da yazılmadığına göre katsayısı bir, bir tane iki üzeri n çıkartılırsa sekiz eksi bir yani yedi tane iki üzeri n kalır. yüz on ikiye eşit.
yedi çarpı iki üzeri n yüz on iki ise her iki tarafı yediye böleriz ve iki üzeri n'i ne buluruz? yüz on iki yediye böldüğümüzde bir kere yedi yedi, kırk iki de altı kere. Demek ki kümemiz dört elemanlı. Yani cevabımızın D seçeneği olduğunu buradan da bulabiliyoruz. Geçelim arkadaşlar dördüncü sorumuza. A kümesi verilmiş. Buna göre dört tane madde verilmiş. Bu dört maddeden kaç tanesi demiş? Yani dört tane küme verilmiş. Bu dört kümeden kaç tanesi A'nın alt kümesidir diye sorulmuş. Öyleyse bütün kümeleri liste yöntemiyle yazarsak hangilerinin alt küme olup olmadığını daha rahat belirleyebiliriz. A kümesinin elemanları x'lerden oluşuyor. Öyle ki x sıfır ile on arasında ama doğal sayı olacak. sıfır ve ona eşitlik yok. O zaman kümemizin elemanları birden başlar. ona eşitlik olmadığı için dokuza kadar ilerler. Yani kümemizin elemanları dokuz tane. Şimdi gelelim B kümesinin elemanlarını bulmaya liste yöntemiyle. Ee, X'lerden oluşuyor öyle ki X'ler iki K'ya eşitmiş. iki K biliyorsunuz çift sayıların genel formülü. K yerine de doğal sayı yazacakmışız. En küçük doğal sayı sıfırı yazarak şuradaki K yerine sıfır yazarak başlıyoruz. iki kere sıfır sıfır. Sonra iki kere bir iki. Sonra dört. Sonra altı diye sonsuza kadar gider tüm doğal sayılar yazılacağı için. Tabii ki B kümesinin A'nın alt kümesi olabilmesi için bu kümenin elemanlarından seçilerek oluşturulması gerekirdi. Fakat burada sıfır bu kümeden seçilmemiş ve ileride sonsuza kadar gittiği için de yine bu kümeden seçilmeyen elemanlar bulunuyor. Demek ki birincisi B kümesi A'nın alt kümesi değil. Gelelim C kümesine. sıfır, bir ve ikiden oluşan bir küme. Bakıyoruz bu kümeden mi seçilmiş üç elemanda? Hayır, sıfır burada bulunmadığı için bu da alt kümesi değil A'nın. Gelelim D kümesine. D kümesinde bakın üç var. Tamam, üç bu kümeden seçilmiş. Fakat şöyle küme içerisinde iki ve küme içerisinde bir elemanları, şu iki eleman A kümesinde bulunmadığı için yine bu da alt kümesi olamaz. Gelelim dört, beş ve altıya. Bu üç tane eleman da evet burada bulunuyor. Bu üç eleman A kümesinden seçilerek yeni bir küme oluşturulmuş. Öyleyse bu alt küme olabilir. Cevabımıza ne diyeceğiz? Bir tanesi A'nın alt kümesi, yani dördüncü soru Bursa olmalı. Geçelim on ikinci testimizin ilk sorusuna. Demiş ki kümemiz A, B, C, D, E, F, G yani yedi tane elemandan oluşuyor. Kümesinin kaç tane alt kümesinde A eleman olarak bulunur denmiş. Şimdi bu tür sorulardaki kısa yöntemimiz şu arkadaşlar. Bir eleman bulunur da dese, bulunmaz da dese o elemanı kümenin içerisinden siliyoruz. Ve geriye kalan kümelerle kaç tane, geriye kalan elemanlarla kaç tane alt küme yapılırsa cevap o oluyor. Mesela A şıkkında diyor ki A eleman olarak bulunur. Bulunur dediğini sil. Geriye kalan altı tane elemandan kaç tane alt küme yazılabilir? iki üzeri altı yani altmış dört tane alt küme yazılır. Bu kadar. Gelelim B seçeneğine. B bulunur diyor bakın. B bulunur. O zaman bulunur dediği elemanı kümenin içerisinden siliyoruz. Bulunur dediğini de silin, bulunmaz dediğini de silin. Geriye kaç eleman kaldı? Yine altı tane. altı tane elemandan kaç tane alt küme yapılabilir? iki üzeri altı, altmış dört yine bunun cevabı. Gelelim C seçeneğine. C seçeneğinde demiş ki Ne demiş? A elemanı bulunur, B bulunmaz. Bulunur dediğini sildik. Bulunmaz dediğini de sildik. Geriye kaç eleman kaldı? beş eleman. beş elemandan kaç tane alt küme yazılır? iki üzeri beş, otuz iki tane alt küme yazılır. Gelelim D seçeneğine. Hemen şurayı bir siliyorum. D seçeneğinde demiş ki C ve D birlikte bulunur. Bulunur dediği C'yi sil, D'yi de sil. Geriye kaç tane eleman kaldı? beş tane. Bu beş tane elemandan kaç alt küme yazılabilir? otuz iki tanesinde C ve D birlikte bulunur. Gayet kolay bir yöntem değil mi? Bulunur dediğini ve bulunmaz dediğini silerek yapıyoruz. Ama veya biraz daha farklı. Veya sorularında arkadaşlar C ve D ve ikisi beraber C veya D bulunur diyorsa önce tüm alt küme sayısını bir buluruz. Kümemiz kaç elemanlıydı? Şurayı bir silelim. Kümemiz yedi elemanlıydı. Bu yedi elemandan e, toplam kaç tane alt küme yazılır? Şuraya ok çizdim. Tüm alt küme sayısını önce bir buluruz. Tüm alt küme sayısı iki üzeri yedi, yani yüz yirmi sekiz tane alt kümesi var. Sonra ikisinin, bu C ve D'nin ikisinin beraber bulunmadıklarını bulalım. İkisinin de bulunmadığı, C'nin ve D'nin bulunmadığı kolaydı. İkisini de silerim. Geriye kalan beş elemandan C ve D'nin bulunmadığı alt küme sayısı iki üzeri beş, otuz iki tanesinde C ve D bulunmuyor. Öyleyse bu yüz yirmi sekiz tane alt kümesinden otuz iki tanesinde C ve D bulunmuyorsa geriye kalanlarda arkadaşlar ya C ya da D bulunmuş olur. Yani doksan altı mı yapıyor? Evet, doksan altı tanesinde C veya D bulunur dememiz gerekiyor. Gelelim F seçeneğine. E veya F bulunurken C bulunmaz denmiş. F seçeneğini şuraya çözelim arkadaşlar. Şimdi F seçeneğinde bir defa C bulunmayacağına göre C'yi bu kümenin içerisine bir kaldıralım. Şurayı bir temizliyorum. C'nin, C elemanının olmadığını düşünelim. Öyleyse hangi elemanlar kalır? A, B, D, E, F ve G elemanları kalır. Şimdi bu elemanlardan E'nin veya F'nin bulunduklarını bulacağız. Ne yapıyorduk? Burada altı tane eleman varsa önce tüm alt küme sayısını buluyorduk. iki üzeri altı, altmış dört tane tüm alt kümelerinin sayısı. E ve F'nin bulunmadıklarını bulalım bir de. E ve F'nin bulunmadığı, şöyle bulunmadığı diyelim. İkisinin bulunmadığını bulmak için E'yi ve F'yi sileriz. Geriye dört tane eleman kalır. iki üzeri dört, bu dört elemandan on altı tane eleman yazılır. Öyleyse altmış dört tane alt kümeden on altı tanesinde E ve F bulunmuyorsa demek ki kırk sekiz tanesinde E veya F bulunur. Evet, gelelim G seçeneğine. G'yi de buraya çözelim. G seçeneğinde demiş ki F ve G birlikte bulunmaz. Hani F ve G bulunmaz deseydi o zaman ikisini de çizerdik, F ve G'yi silerdik.
Dolayısıyla cevabımız ne olurdu? F'nin ve G'nin bulunmadığı iki üzeri beş otuz iki olurdu. Fakat burada ne demiş? F ve G birlikte bulunmaz. Yani tek tek bulunsa olur. O zaman şöyle yapalım. E, tüm alt küme sayısını bulalım önce yine. Tüm alt küme sayısı iki üzeri yediden yüz yirmi sekiz tane alt kümenin hepsi burada bulunuyor. Peki ikisinin F ve G'nin beraber bulunduğu kaç tane var? Beraber bulunduğu, ikisinin beraber bulunduğunu bulursak iki üzeri beş, otuz iki tanesinde beraber bulunuyorlar. O zaman yüz yirmi sekizden otuz iki çıkartırsak doksan altı tanesinde F ve G beraber bulunmamış olur. H seçeneğinde arkadaşlar F veya G elemanları bulunmaz cümlesinden ne anlıyoruz arkadaşlar? Yani F de hiç olmayacak, G de hiç olmayacak. F veya G'nin bulunmaması demek ikisinin de hiç olmaması demek. Yine F'yi ve G'yi silersek geriye kalan beş tane elemandan kaç tane alt küme yazılabilir? iki üzeri beş, otuz iki tane yazılabilir. Yani cevabımız otuz iki olmalı. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda kümesin alt kümelerinin kaç tanesinde bir ve üç elemanları birlikte bulunur, beş elemanı bulunmaz denmiş. Şimdi beş elemanı bulunmayacağına göre ben yine beş elemanını siliyorum. Geriye kalan elemanları şöyle bir yazalım. Geriye kalan elemanlarımız bir, iki, üç ve dört. beş bulunmayacak çünkü. Bu dört tane elemandan alt kümeler yazacağız ama bir ve üçün bulunmasını istiyoruz. bir ve üç bulunacaksa bulunacak dediğimiz elemanları kümeden kaldırıyoruz. Geriye kalan elemanlarla kaç tane alt küme yazılabilir? iki üzeri iki, yani iki tane eleman var. Dolayısıyla dört tane alt küme yazılabilir. Cevabımız C seçeneği olmalı. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza yorum yaparak ve videolarımızı paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.